Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kenarını yeni tığladığım çok güzel bir yazmam var. Çok beğenerek seçtiğim bir yazmaydı. Bugün bu yazmamın kenarında yazmama çok yakışacak güzel bir örnek paylaşacağım sizinle. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstererek başlamak istiyorum. Tığlama ile ilgili problem yaşayan arkadaşlar, ben nasıl tığlamam gerektiğini bilmiyorum, yardımcı olur musunuz diyenler için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdıklarında benim tığlama ile ilgili bütün detaylarımı anlattığım videomu bulabilirsiniz. Oradan faydalanabilirsiniz. Birçok kişi faydalanmıştı. Bu ters yönü, bu da düz tarafı. Her iki tarafı da gayet düzgün, yazmada delinmeden tığlanıyor. Yazmam içerisindeki renkler çok güzel. Tüm renkleri kullanarak çok güzel bir örnek yapacağım bugün. Yazmam içerisindeki yaprakların rengine uygun yeşil ipim Altın Başak 3 numara yeşil. Koyu tonda çünkü yapraklar. Şöyle göstereyim. Mor ipim var. Buradaki mor çiçek için düşündüm. Numarasına hemen bakalım. Altın Başak 940 numara. Pembe ipim Altın Başak 5 numara pembe. Pembe çiçekler için düşündüm. Hardal sarısı ipim Altın Başak 413 numara. Şöyle göstereyim. Ve mavi ipim Altın Başak 696 olması lazım ama bir bakalım. Evet, 696 numara. Bu da mavi güller için düşündüğüm ipim. Tığımı göstereyim. Tığım 21 numara bugün. Oyam da çok güzel. Zor da değil. Kolay bir model. Hemen yapılışına geçmek istiyorum. Hemen size göstermek istiyorum. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimi çimenime başlamak için. Bir defa doladım. Geldim. Şöyle tığ battımı hem yakından göstereyim size arkadaşlar. Tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak burada trabzanımı oluşturuyorum. Tekrar yapacağım. Bir doladım, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İlkini yapmak birazcık zor olabilir ama daha sonra çok daha kolay gidiyor bu model. Yine üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Bu sefer bir sonraki tığ battının altından girdim. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Trabzanım oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından. Bu şekilde aralarda, çiçek yuvalarının arasında kirpikli trabzanlar yapıyoruz. Ben 12 tane kirpikli trabzan yapıyorum. 2 tane çiçek yuvasının arasında. Bir doladım. İkişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. Sonra üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi yuvamızı yapalım. Burada Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. İki tane zincir çektim. Bir doladım. Bir sonrakinin altından yine 2 2 çıkarak trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine 2 2 çıktım. Bu şekilde ortadaki kirpikli, başındaki ve sonundaki kirpiksiz 3 tane trabzanım oluştu. Burada şimdi hemen üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Geri döndüm. İlk boş bıraktığım trabzanımın, kirpiksiz yaptığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Yaptığım yuvadan sık iğne ile bir kez giriyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doluyorum. 2, 2, 2. Yine iki defa doluyorum. 2, 2, 2 çıktım bu şekilde. Burada arkadaşlar en son yine iki defa doladım. Önce bir çıktım, sonra iki çıktım, sonra iki çıktım, sonra iki, yaprağım tamamlandı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Son trabzanımın önünden 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğnem bu şekilde yuvada. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Şöyle oldu, görüntüyü göstereyim size. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yine geri döndüm. 2 tane böyle dalımız oldu. Yine bir tane zincir çekiyorum. Yaprağımın karşısını yapacağım. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. 2, 2, 2. Yine iki defa doladım. Yine 2, 2, 2. Yine iki defa doladım. Bu sefer önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi son yaptığım trabzanın önünden düğümledim. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi, altıncıyı, yedinciyi. 7 tane bu şekilde Sık iğne yaptım. En sonuncuyu da 8.'yi de yuvadan yapıyorum. Böylece çiçek yuvam tamamlandı. Şimdi burada arkadaşlar altta trabzanım vardı. Alttaki trabzanımın önünden sık iğne ile giriyorum. Muntazamlığı bozulmasın, düzeni bozulmasın diye. Sonra üzerine bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim, bir doladım. Bir sonrakinden giriyorum. Yine 2 2 çıktım. 5 tane zincirimi çekiyorum, geri döndüm. Bu şekilde kirpiğimi düğümledim. Çiçek yuvam bu şekilde. Çiçek yuvalarımın arasında da arkadaşlar yaptığım kirpikli trabzanlardan ben 12 tane yapıyorum. 12 tane yaptıktan sonra yeniden çiçek yuvasını tekrar edeceğim. Şimdi ben bir tane daha çiçek yuvası yapayım yanına. Daha sonra üst kısmını birlikte süsleyelim. Ben çimenimi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde, bu sıklıkla yapıyorum. Siz isterseniz aradaki çimen sayısını değiştirip azaltıp çoğaltıp kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen renkli kısmıyla devam edelim. Üst kısmında mor ipimi kullanacağım. Açık mor. Hemen ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Geldim. Şöyle göstereyim. 2 tane dal yapmıştık. Birinci dalından giriyorum. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. 10 zincirimde zincirden tığımda kalan ilmeği daraltıyorum ve zincirimin altından geçerek ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde fıstık yapacağız. İkinci oldu. Altından geçiyorum, içinden geçiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane yaptım. Tığımdaki görüntü bu şekilde. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Kendi dalına, yapmış olduğum dala tekrar sık iğne ile tutturdum. Bu şekilde oldu. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki dalıma geçtim. Sonraki dalıma da sık iğne ile girdim. Yine 10 tane zincir çekiyorum. 10 tane zincirimi çektikten sonra burada ilk ilmeğimi yine dar tutuyorum ve zincirimin altından tığımın üstünde 15 tane olacak şekilde ilmek çıkartıyorum. Şu anda benimki 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini birden topladım. Düğümledim. Aynı yerden tekrar tutturuyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi geri dönüş için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Eğer sizin zincirleriniz sık veya gevşek oluyorsa bu aradaki zincir sayısını değiştirebilirsiniz. Şöyle döndüğünüzde tam fıstığın etrafını dolanacak şekilde olsun. Hatta ben de 13'e çıkardım. Benimki de biraz dar olmuş. Geldim aradaki 3 zincirimin altından bu şekilde sık iğne ile tutturduğum 13 zincirimi yine 13 zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu sefer de şu ilk dalımın yeşil bölümünden şöyle göstereyim. Zincirin altından olacak şekilde giriyorum. Sık iğne ile bu şekilde oldu arkadan görünüşü. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü dönüyorum. Fıstıkları öne doğru yatırıyorum. Arkada sadece zincirlerim kaldı. Şöyle göstereyim. 13 tane zincir çektim. 15 tane sık iğne yapıyorum. Sık iğneler arasında zincir çekmiyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, hatta 16, 17 yapıyorum. 17 tane şöyle göstereyim. Sık iğne yaptım. Şimdi aynı şekilde yan tarafa geçiyorum. Buraya da 17 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. En son bunu yeşil dalıma sabitlemeden önce uca doğru çekiyorum, düzeltiyorum. En sonda yeşil dalımdan yine sık iğne ile sabitliyorum. Üstüne zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim hemen. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım. 2 tane yaptım. 2 yuvada. Modelim bittiğinde bu şekilde görünüyor. Bence çok güzel bir model oldu. Çok da farklı bir kiraz oyası diyelim. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da Oya Hanım sayfamda var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.